Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Ee, yazmamın içerisindeki renkleri en uygun renklerden gördüğünüz gibi bu renklerimi hazırladım. Hemen numaralarını da vereyim. Sarı rengim yabalı yedi yüz kırk iki numara. Kahverengi yabalı dört bin on iki numara. Vişne çürüğü yine kaplan dört yüz doksan yedi numara. Yeşil rengim çizmeli dokuz yüz otuz altı numara. Tığımı yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Yazmamın tığlamasını iki zincir çekerek yaptım bu arada. Her zaman iki zincir çekerek yapıyorum ben. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girerek iki, iki. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Buraya ben yedi tane ikili trabzan yapacağım. dört oldu. beş, altı ve yedi. Aynı tığ battının içerisine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Aynı tığ battının içerisine tekrar bir sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum üç defada. Üzerine üç zincir çektim. Bir defa ipimi aldım. Trabzanın altından girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. Yine buraya da yedi tane ikili trabzan yapıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi. Aynı tığ battının içerisine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Üzerine üç zincir. Bir defa ipimi aldım. iki, iki. Bir defa ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Aynı tığ battının içerisine bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim, bıraktım. Çimeni bu şekilde farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Yazmamızın dört kenarını bu çimenle tamamlıyoruz. Şimdi ben hemen çiçek kısmını da göstermek istiyorum. Renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Birinci çimeni boş bırakıyorum. İkinci çimenin buradaki zincirine ipimi sabitliyorum. Başlangıç ipimizi de alttan yürütelim birlikte. Daha temiz bir görüntü oluyor kesip yaktığımızda. Evet, burada bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Parmağımla tuttum. Tekrar yuvaya girdim. Bir tane ilmek oluşturdum. Uzattım. Boyutunu ayarladım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eğer ki boşluk kalırsa birkaç tane daha yapabilirsiniz. Benim zincirim doldu. on iki de yapabilirsiniz. Ben on tane yaptım. Şu anda hepsini birden kapatıyorum ilmeklerimin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Buradaki çimenin tepesinde üç zincirimiz var. Hemen bir sık iğne ile kapadım. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincirin altından girerek bir sık iğne ile yuvaya geri dönüş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir tekrar dibine kapatıyorum.
üç, dört, beş zincir. Aynı yuvaya kapadım. Bakın üç tane oldu şu anda. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvaya kapatıyorum. beş zincir. Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yapacağım toplam. Ama yine dediğim gibi eğer ki burada boşluk kalırsa, mesela şu anda altı tane var, bakın. Bir tane daha rahatlıkla sığabilecek bir zincirim var burada. Eğer ki siz yedi tane yaptığınızda böyle bir boşluk kalıyorsa buraya tekrar birkaç tane daha bu pıtırcıklardan yapabilirsiniz. Evet, yedi oldu. Son olarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında birazcık daha çoğalttım. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ee, bu çiçeğimizi hep birlikte yapmıştık. Devamında sarıyı da gördüğünüz gibi birinciye değil ikincinin zincirine yapıyorum ve ikincinin zincirine geri dönüp e, bu tepe kısmına çiçeğimizi sabitlediğimizde ara kısımda boş çimen kalmamış oluyor. Sizler de bu şekilde devam edebilirsiniz. Gerçekten güzel, zarif bir model. Benim çok hoşuma giden modellerden bir tanesi. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi aktif hale getirirseniz yeni attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.